Şimdi sizi Mersin'de özel bir kafeye götüreceğiz. Bu kafeyi özel yapan ne lezzetli kahveleri ne de dekorasyonu. Onu diğerlerinden ayıran köpeklere özel olması.
Mersin'de köpek eğitim merkezi işleten Rasim Tekim köpeklere özel bir kafe açtı. İnsanların can dostu köpekler bu kafede kendilerine özel yemekler yiyor, arkadaşlarıyla vakit geçiriyor.
İnsanlar rahat rahat birlikte köpekleriyle, diğer hayvanlarıyla birlikte vakit geçirebileceği bir ortam yok. Biz Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek Türkiye'deki ilk hayvanlara özel kafeyi kurduk.
Bu kafenin müdavimleri çok özel. Sahipleri köpeklerini bu kafeye bıraktı. Köpekler de masadaki yerlerini tek tek aldı ve şu anda servis yapılmasını bekliyor.
Kafeye gelen hayvanlara önce eğitim veriliyor.
Köpekler geldiği zaman ilk önce onları test ediyoruz ve bu ortamlara uygun çalışmalarla hazırlıyoruz köpekleri. Amacımız sahipleriyle birlikteyken köpekler sosyal ortamda dışarıda kafeye gittiği zaman uyumlu bir şekilde, rahat bir şekilde vakit geçirmelerini sağlamak.
Kafede hayvanlara özel yiyecekler hazırlanıyor. Garsonlar da sevimli hayvanlara servis yapıyor.
Ağız tadına, damak tadına uygun işte yiyebilecekleri ton balıklı, yer fıstıklı, labneli birçok seçeneği olan pastalar yapıyorum.
Kafede hayvanlara özel doğum günü eğlencesi de düzenleniyor.